Tabii altı aydır e, bugün itibariyle bu e, krizin altıncı ayını yaşıyoruz. E, yaklaşık yüz doksan yedi bin civarında bir giriş oldu ülkemize. Tabii Kobani'deki savaş kısmen bitti. Bütün yönleriyle bitmedi. Hala yaklaşık ellinin üzerinde köy IŞİD'in elinde. Dolayısıyla oradaki savaş neticelenmiş değil. Ancak e, Kobani, e, Ayn el Arap e, merkezi e, ve civar köyleri büyük oranda e, IŞİD'in işgalinden e, kurtulmuş oldu. Ve dolayısıyla e, özellikle son bir ayda e, yoğun olarak geriye dönüş talebi alıyoruz. E, şu ana kadar bugün e, sabahki rakam e, yirmi dokuz bin on üç idi. Bugün de e, muhtemelen iki bin iki bin beş yüz civarında geçiş e, bekliyoruz. Toplam e, dönen sayısı otuz bir bini bulmuş olacak bugün itibariyle. Geri dönüşlerin bu seyirde de belli bir süre devam edeceğini düşünüyoruz. Şu anda haftalık ortalama yedi sekiz bin civarında bir geri dönüş var. Ee, yine Mürşitpınar sınırın, e, sınırına yakın bölgede Yumurtalık'ta e, içeriye kabul ettiğimiz, Türkiye sınırına kabul ettiğimiz yaklaşık üç bin civarında araç vardı. E, bu araçların da geri götürmek isteyenlere müsaade ediyoruz. E, iki gündür geri dönüşler başladı orada, araçları geri götürme e, işlemini de gerçekleştiriyoruz.